Oğuzhan Asiltürk'ü ilk görüşüm bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılı olmalı. Erbakan'ın Demirel hükümetini dışarıdan desteklediği yıllarda her daim onun yanı başındaki isimdi. Hoca her basın toplantısında hükümete verdiği desteği çekme tehdidini dillendirir, kadayıfın altının kızarmasını beklediklerini söylerdi. Kadayıfın altı kızaramadan ordu yönetime el koydu. on iki Eylül bin dokuz yüz seksende Necmettin Erbakan diğer liderlerle birlikte tutuklandı. Tabii Oğuzhan Asiltürk de. Ankara Mamak'ta yapılan M S P yargılamalarında Erbakan ve Asiltürk'ü yan yana sanık sandalyesinde fotoğraflamışlığım vardır. Asiltürk sonuna kadar Erbakan'a sadakatini sürdürdü. Ancak ömrünün son dönemecinde bu sadakatini Erdoğan'a döndürdü. Üstelik partisi Saadet Millet İttifakı'nın bir bileşeni iken Temel Karamollaoğlu'na rağmen hem de Erbakan Erdoğan'dan hiç haz etmemiş, onu Siyonizmin veznedarı olmakla suçlamışken. Eh, Erdoğan fırsatı kaçırır mı? Saadet'teki çatlağı görür görmez onu genişletmek ve partiyi bölmek için hamlelerini sıklaştırdı. Asiltürk'ü evinde ziyaret edip partiyi içeriden ele geçirmeyi, ittifakın saadetini bozmayı denedi. İstanbul Sözleşmesi'ni feshetme vaadiyle parti tabanını etkileyeceğini zannetti. Ancak Saadet direndi. Sonunda Asiltürk, Erdoğan'ın düşünü gerçekleştiremeden, kadayıfın altı kızaramadan veda etti. Uzun ve maceralarla dolu bir ömür. Soy geçmişine dair spekülasyonlara girmiyorum bile. Orada da Türkiye'nin binbir acısı gizli. Asiltürk'ün sevenlerine başsağlığı dilerken Erdoğan'a da geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Denediği bütün kapılar birer birer kapanmaya başladı da.